Arkadaşlar, başlıyorum. Yeah. Bizim eğlenceli ve komik, abone olun. Tüm dünya bunu oynuyor. Bizim oyun. Bunların içinde kafayı bozuyor. Tüm dünya onu oynuyor. Bizim oyun bunların içinde like gelince coşar oynar. Abone evde kopar delicesine. Yo yeah. Kafayı bozuyor. Onu oynuyor. Tüm dünya bunu oynuyor. Bizim oyun. Bunlar içinde ya. Bizim eğlenceli güzel oyunlarımız var. Birisi ona abone olunca çıldırır, havaya kalkar. Yo yeah. Bu bana yapılan güzel bir rapti. Buradan psikopat oyuncuya ve hiç kimseye. <laughs> Buna psikopat oyuncuya selamlar olsun. Çok sağ ol kanki, çok güzel yapmışsın. Bu arada Savaş Tekat'tan Samet'in kanalına gidebilirsiniz. Şimdi çıkmıştır kesin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir daha diyelim. Yeah. Bizim oyun eğlenceli ve komik, abone olun. Tüm dünya bunu oynuyor. Bizim oyun bunların içinde kafayı bozuyor. Tüm dünya onu oynuyor. Bizim oyun. Bunların içinde like gelince coşar oynar. Aboneliği evinde kopar delicesine. Sağ olun.